Ne kadar güzel bir ayakkabı ya. Şunlara bakar mısın? Süper şu. Bakın arkadaşlar, yıllar önce giyilmiş ayakkabılar bunlar. Vallahi şu anda bile bayanlar bunları görse bayılır. Bu ayakkabılara bayılmayacak
Erkek de yok, bayan da yok.
erkek de yok, bayan da yok. Vallahi dediğin gibi. Şunlardaki güzelliğe bakar mısın abi? Bakar mısın şu ayakkabılardaki güzelliğe? Aman Allah, ben aşık oldum bu ayakkabılara. Şuraya bak. Çok güzel ayakkabılar. Bayıldım bu ayakkabılara. Çok güzel ya.